Bak ben ne kadar iyi atıyorum.
Ver. Ver. Taktık taktık.
Emir, sadece şunu yapman lazım.
Taktık. Taktık oğlum, taktık taktık. Ver şunları.
Hayır.
Hadi Emir, hadi yenersin sen. Hadi ben seni tutuyorum.
Hadi. Bas bas.
Yusuf, Yusuf.
Bas.
Yusuf. Hadi sen de al bir tane araba yeğeni. Hadi halacığım. Al sen de yenersin.
Ha, tak.
Peynir.
Hayır, ters takacaksın.
Hadi Eraycığım hadi.
Hayır. Böyle.
Evet.
Araba robota dönüştü.
Çek çek. Ha, bas şuna.
Robota dönüştü artık ben bunu
Bas.
Hadi hadi Eray.
robot olarak. Ne?
Yusuf'u da alın oyuna.
Hadi gel Yusuf, hadi beraber atalım.
Yusuf senden olsun. Emir tek.
Yusuf hadi bir.
Emir sen teksin, Yusuf'la Eray abim, tamam mı? Kimin arabası sağlam kalacak?
Bir dakika. Emir kaç kafana. Bak Yusuf bak, arabana yardım ediyorum.
Hadi halacığım.
Allah, robot oldu.
Aa, robota döndü.
Bu elini tutma.
Bak Yusuf.
Bakalım ne robot olmuş bu. Hangi robot oldu Eray o?
Transformers'ta.
Evet, Transformers olmuş.
Ama hiç öyle bir şey değil. Bu farklı bir tane robot.
Sistem baktım.
Seninkisine bakayım Emir. Seninkisi hiçbir şey olmuyor mu?
Ama çok hızlı gidiyor.
Bir yapsana. Oo, ben yetişemedim hızına. Çok hızlı gitti.
Hadi ya.
Tamam, taktık.
Yusuf'un arabasına bir bakayım.
Bas bas. Elini tutma.
Onunkisi itfaiye galiba, değil mi?
Evet.
Evet, onunki biraz yavaş. Yusuf, kılıcına bakabilir miyim?
Evet.
Bak.
Yusuf kılıçlı oynuyor.
Kim yaptı sana o kılıcı?
Eğer.
Eray abin mi yaptı?
Evet.
Çok güzel olmuş.
Oo.
Emir git.
Oo. Hadi bakayım.
Araba hareket yapıyor. Emir hızlı atma.
Dışını çekiyorum.
Bak bak bak.
Lan.
Yusuf'un kılıcına bayıldım ben. Çok güzel. Çok sağlam.
Ya, ay ya bana.
Ay, aa, robotum nerede?
Bebek bana bir.
Benim arabam hep robota dönüşüyor.
Uya bu.
Emir.
Tam ayağı yaptım.
Emir vurma ama bak sen zarar vermeye atıyorsun ha.
Oo.